Beykoz Belediyesi Hobi Bahçesi. Beykoz Belediyesi'nin Çubuklu Kiremitdere Caddesi üzerindeki hobi bahçesine adım attığınız andan itibaren şehrin keşmekeşinden uzak bambaşka bir dünyaya girersiniz adeta. Burası Beykoz Belediyesi tarafından yapılmış olan hobi bahçesi. Hem toprakla haşır neşir olsunlar ve tablet ve televizyondan uzak dursunlar diye çocuklar, hem de toprak dostu insanlar Beykoz'un bereketli topraklarını ekip biçebilsinler diye büyükler düşünülmüş bu bahçe inşa edilirken. 20 dönüm arazi üzerine kurulu olan hobi bahçesi, etrafı ahşap bordürlerle çevrili, 50 metrekarelik 100 adet bahçesi ve bu bahçeler içindeki 6 metrekarelik varandalı ahşap kulübeleriyle çok güzel görünüyor. Hobi bahçesinde hayvan barınağı ve meyve bahçesi de var. Tavşan, ördek, tavus kuşu, horoz, tavuk, koyun ve kuzu hepsi burada. Çocuklar bu şekilde hayvanlara da dokunarak onları yakından tanıyorlar. Bahçe sahiplerinin konforlu zaman geçirmesi için her şey düşünülmüş burada. İnsanlar buradan aylık ya da yıllık olarak ev kiralayabiliyorlar. Bir hafta sonu kiralamış olduğunuz hobi evinize gelip ailenizle birlikte kahvaltınızı yaparken bir yandan da bahçe işleriyle meşgul olabilirsiniz. Bahçeli evinizin varendasında çayınızı, kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Vücudunuzda biriken elektriği atmak, kendi mahsulünüzü yetiştirmek, şehrin yorucu temposuna birkaç saatlik ara vermek ve de çocuklarınız mis gibi havada toprakla uğraşsın isterseniz Beykoz'a gelebilir ve Beykoz Belediyesi hobi bahçelerinden birini kiralayarak kendi sebze ve meyvenizi yetiştirebilirsiniz.